Şiraz'ın kalbinde bir sessizlik ve ışık oyunu var. Nasir al-Mulk Camii. Vitraylarının arasında süzülen güneş ışığıyla adeta yaşayan bir tabloya dönüşüyor. Pembe tonları ve renkli camları ziyaretçileri büyülerken tarih ve estetiği bir araya getiriyor. Her sütun, her kemer ve her desen Pers sanatının inceliklerini yansıtıyor. Bu cami sadece bir ibadet yeri değil, ışığın, rengin ve mimarinin birleştiği bir mucize. Nasir al-Mulk Camii, Şiraz'da 19. yüzyılda inşa edilmiş ve Pembe Cami olarak ün kazanmıştır. Vitrayları, renkli camları ve ahşap süslemeleriyle İran mimarisinin eşsiz örneklerinden biri. Güneşin camlardan süzüldüğü sabah saatleri camiyi görsel bir şölen haline getiriyor. Bu eşi benzeri olmayan ibadethane İran'ın Şiraz şehrinde yer alır. Cami şehir merkezine konumlanmış olup turistlerin ve yerel halkın sıkça ziyaret ettiği bir mekandır. Bu kutsal yapı 1876-1888 yılları arasında Mirza Hasan Ali Nasır al-Mulk emriyle inşa edilmiştir. Günümüzde sabah saatlerinde vitraylardan süzülen ışık oyunları fotoğrafçıların ve ziyaretçilerin ilgisini çeker. Çünkü Nasir al-Mulk Camii hem ibadet yeri hem de sanat ve kültür hazinesidir. Vitraylar, taş işçiliği ve renkli camlar Pers mimarisinin ve estetiğinin doruk noktalarını gösterir. Ziyaretçiler burada tarih, sanat ve manevi bir atmosferi aynı anda deneyimleyebilir. Camiyi inşa eden ustalar ve tasarımcılar Pers sanatının inceliklerini yansıtmıştır. Günümüzde turistler, fotoğrafçılar ve yerel halk bu büyüleyici yapıyı ziyaret ederek Pers sanatının zarafetini ve binlerce yıllık kültürel mirasın ruhunu yaşayarak hissediyor.
Sabah güneşi camilerdeki vitraylardan süzülür ve renkli ışık oyunları oluşturur. Caminin sütunları, kemerleri ve çini desenleri ziyaretçileri büyüler. İbadet edenler ve turistler camiyi hem ruhani hem görsel bir deneyim için gezer. Camide kullanılan teknikler ve işçilik Pers mimarisinin zarif detaylarını ortaya koyar. Nasir al-Mulk Camii sadece bir yapı değil, Şiraz'ın kalbinde yaşayan bir sanat eseridir. Pembe tonlar, vitraylar ve taş işçiliğiyle her köşesi geçmişin ve bugünün birleştiği bir deneyim sunar. Her ışık hüzmesi ziyaretçiyi büyüler ve bu eşsiz camiyi unutulmaz kılar.